Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Dostlarım öncelikle baktığımızda bir deneme hesabımız. Yani görüyorsunuz kendi şahsi hesabım olmamasına rağmen, bir deneme hesabı olmasına rağmen birazdan göstereceğim sistem sayesinde hem takipçi hem beğeni hem de izlenme konusunda almış başını gidiyor. on bin beğeni var bu videomuzda. on bin yüz, bu da dokuz bin sekiz yüz yirmi beş, bu da on bin olma eşiğinde. İstesem on bin bir kere de yaparım da. Yani sizlerle beraber yavaş yavaş yapmak istiyorum. Hemen geliyoruz. anabayiniz nokta com sitesi açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Dostlarım bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Bu arada şunu söylemek isterim. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın. Yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Burada Google ile kayıt olabiliyorsunuz. Bir defa tıkladığınızda e, direkt anda e, kaydı, yani direkt telefon veya bilgisayarınızda Google hesabı var ya, basıyorsunuz anda kaydınız gerçekleşiyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyorsunuz. E-posta, telefon ve şifre girerekten üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Girişimizi yaptığımızda görüyoruz ki abi yani sistemin yani böyle sıradan bir sistem olmadığını kendimiz de görebiliyoruz. Neden? Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da baya baya ucuz. İstediğiniz, dilediğiniz sosyal medya hesabınızı şifre vermeden tek tıkla yükseltebiliyorsunuz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan geliyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Ee, ödeme tutarını girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda anında bakiyemiz ekleniyor. Hemen gelelim TikTok beğeniye. Sadece beğeniye bakmayın. Takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunları da bir göz gezdirin. Çünkü sizlere sistemi gönül rahatlığıyla önerebiliyorum ve güvenilir bir sistem arkadaşlar. Baktığımızda bin adet beğeni sekiz T L. Abi hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Yani diğer sistemlere kıyasen şu an piyasanın en ucuz sistemi ve güven. Güven bizler için biraz daha ön planda. Link yerine direkt bağlantısını e, kopyalıyoruz videomuzun. Yapıştır dedikten sonra bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Zaten birazdan gelen beğenileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazıyorsunuz. Mesajı göndere bastığınızda ise anında sizlere dönüş sağlanıyor. Yani ciddi anlamda güzel bir sistem, hızlı bir sistem, güvenilir bir sistem. E, kaçırmanızı istemeyeceğim bir sistem açıkçası. dokuz bin sekiz yüz yirmi beş yirmi sekiz hemen gelmeye başladı bile arkadaşlar. otuz üç böyle böyle gidiyor. Yani görüyorsunuz abi, gözler önünde. Yani bekletme veya görüyorsunuz videoda kırpma falan yok. Anında geliyor. Herhangi bir sorun yok. Ee, gördüğünüz üzere beğeniler geldi, anında gelmeye devam ediyor. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.